Ne çekecekler, ne çekecekler, ne çekecekler.
İnşallah.
O Mehdi onları mahvedecek.
İnşallah.
İsa gelecek, bitti mi diyecek. Benimkiler bitti diyecek. Hani ben Müslümanım diyenler, Süfyaniler.
Sıra
Süryaniler.
Benimkiler bitti.
Sıra benimkilerde. <laughs> O da.
Hristiyanlara
Ondan
O da
gelecek.
sonra gidecek.
Hristiyanlara.
Şeye gidecek. Ben diyecek Mesih İsa'yım. Vaat edilen İsa'yım. Bana geleceğin güne de andolsun diye yemin edilen İsa'yım. Diye dirileceğin güne de andolsun denilen İsa'yım.
Hı hı.
Bütün papazlar hassiktir diyecek.
Hı.
Sana mı kaldı lan o şeylik?
İsa'lık.
İsa'lık. Hemen Köroğlu fıkrasını anlatayım mı? Anlatayım.
I was.
I was. Yani yesterday when I was young.
I was.
<laughs>
I was here. Kilroy was here.
Şimdi bak, o biliyor musun fıkrayı? O zaman mecbursun bir şeftali almazsan anlatmam. <laughs> Görüyorsun değil mi? Buraya yerleşmek şart oldu. Farkında mısın? Şimdi <clears throat> ee, niye şimdi diye başlarlar? Lafa neyse şimdi diyelim. Meşhurdur Köroğlu. Bir selam gönderir. Millet ne kadar kümeste hayvanı, bilmem ağılda hayvanları varsa gönderir. Ballar mallar gelir. Ayvaz bu. Ayvaz diye bir adam gidiyor. Köroğlu'nun selam var. Adam diyor neyin varsa al gir al diyor içeriden. Ne istiyorsan götür. Böyle yaşıyor Köroğlu. Bir gün oluyor Ayvaz hasta oluyor. Kalk lan Ayvaz, acıktım. Kalkamıyorum. Öldürürüm seni, öldür. <laughs> Ya diyor, eyvah diyor, ben gidim ya diyor. Ben gidim diyor. Şöyle güzel bir şeyleri alayım gelim diyor. Bir tane yetmiş seksenlik bir tane adam saban yapıyor. Toprağa titriye titriye. Baksana bana ne olmuş dedi. Sen kimsin diyor. Ben kör. Hasiktir. Ver lan diyor, elinde ne var? Büf, indiriyor yere. Bir yere indiriyor. Köroğlu Allah'a yalvarıyor. Ayvaz lütfen iyileş. <laughs> Lütfen iyileş.
Ay, açık kalacak yoksa tabii. Sırtını olunca.
Ya. Bir şeftali bak ne fıkralar getiriyor. Bunlar da şeftali renginde.
Kayıtta mı? Kayıtta mı?
Aha, kayıtlı, hepsi kayıtlı. Bakayım da garanti almayayım kendimi. Kayıt, evet.
Peki nasıl peki inanacaklar kaptanım?
Niye?
İsa kendini nasıl
Hadi oradan diyorlar ya.
İşte
bir şekilde
İnanmıyorlar.
İsa vahşettir. İsa
Terminator.
selam selam olsun.
nedir biliyor musun? İsa nedir biliyor musun? Bir asit dolu şey, bir tank dolusu asittir.
Hmm.
Geçin lan buradan. Herkese mecburlar. O kadar çok Hristiyan öldürecek ki,
Eyvah.
o kadar çok. Sonra zaten Deccal geliyor. Deccal de arkasına Yahudiler alıyor.
Hmm.
Orada da büyük bir Yahudi katliamı başlıyor.
Gene Üzeyir mi devreye giriyor orada?
Öyle bir şeyler var. Onu da anlatırız sonra.
Ay vakti gelirse inşallah.
Ezra.
Yani.
Ezra.
Ezra'yla e, Ezra Üzeyir hakkında fazla değil. Birkaç şey biliyoruz.
Ama dün bir sır verdi kaptan burada.
Fazla bir şey bilmiyoruz işte.
Şok oldum ben de.
Onları bekliyoruz ne zaman anlatacak kaptan diye.
Yani Yak- Yakup İsrail aslında Ezra olması.
Yedi anlamda hangi birinden başlayayım? Ha?
Yani dün demiştin ya aslında diğer hükümde Yakup aslında e, Ezra diye.
Evet. Ha? Tabii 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 tabii.
Zaten
Alpleri,
Tabii.
İsrail, Ezrail, İsrail çok benziyor birbirine.
Evet, evet.
Alpleri Müslümanlarla iş bittikten sonra İsa selam selam Hristiyanlara geçiş yapıyor.
Tabii.
Onların hakkından geldikten sonra da muhtemelen Deccal'le İsa anladım.
Ondan sonra Deccal'in geldiği anda İsa Yahudileri de bitiriyor. Ee, onun arkasından tarihin en büyük katliamı yüz trilyon kişi olabilir. Trilyon diyorum.
Çok yüksek.
Sedler açılıyor.
Yecüc Mecüc aman yarabbim.
Yecüc Mecüc geliyor. O geliyor. Onları birincinin tersine yapay akdelik yaratarak yok ediyor.
Hmm.
Yapay akdelik.
Hmm.
Tersini yapıyor orada.
Tersini, birincinin tersi.
Hmm.
Hmm.
Yapay ak nokta.
Evet. Şeye başlangıç son son başlangıç yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Fırlat.
Aynı yere iade ediyor.
Aynı yere iade ediyor.
İade ediyor.
Zaten bu ikinci gidişleri biliyorsun mutlaka ölümle sonuçlanıyor. Kara delik hep iyi değildir.
Hı hı.
Kötü bir açıdan girersen berbattır. Hele ak, no, şey, kara nokta hiç acıkmaz, acımaz. Kara nokta. Hiç acımaz sana. Dramın son perdesinde <clears throat> İsa şeytanı öldürüyor. Bu bizim tarafta olan şeyler. Öbür tarafta alakası yok.
Hı hı.
Yani e, Dabetül Arz nerede varsa o tarafta oluyor bunlar anlattıkları.
Hı hı.
Hı hı.
O öbür tarafa geçersek başka şey anlatmam lazım.
Evet.
Çünkü Kur'an başka orada. Değişik.
Satsın Kur'anları.
Hı.
Çünkü orada dabbet yok.
Dabbet olmayınca da zaten açıklaması yok.
Dabbet yok, doktrin yok, Mahdi yok, Mesih yok, hiçbiri yok yani.
Evet. Hı. Hayır, en kötüsü de şu sizin yüksek ayrı şeyinize aklınız var ya, Siz Hanifsiniz, Hanif kültürüne. Kimsenin tanışmadığı bir şey biliyorsunuz. Öbürleri bilmiyor onu.
Evet.
Ben acıyorum, oraya bile acıyorum burada. Bilmiyorlar. Hani dün konuştuğumuzu, yarın konuşacağımızı bilseler bir kırıntısını, ne oluyor lan derler. Kainat değişmiş derler. Okuduğumuz hiçbir şey aynı değil derler.
Rabbimiz öyle dilemiş demek ki oraya tablet gönderilmedi.
Meram yok orada.
Yani meram yok.
Meram yok.
Evet, meram yoksa.
Kur'an'ı farklı. Yani.
Hani Kur'an'ı anlattım ya şeyde, programda.
Hı hı.
<clears throat> Getirin bakayım ne oluyor burada diyor.
Sinsat.
Birinci Zülkarneyn.
Evet.
Skandır adı, Skandır.
Hı hı.
Skandal.
Sıkıntı.
Bir gelin bakın, bir tuhaflık var diyor. Getirin bilgisayarı. Bütün dünya bilgisayarı. Bütün kültürleri. Bütün her şeyi konuşan. Her şeyi bilen bilgisayar. Her şey orada, kütüphane. İnsanlık hafızası içinde. O da ne? Bu ne ya diyor. Yecüc Mecüc nedir diyor.
Bu nereden çıktı?
Yokmuş o.
Ya.
Bu nereden çıktı diyor. Birinci fark oradan çıkıyor. <clears throat> Onlar dediler ki ey iki zamanlı ya da İskender, İskender neyse. İşte sana bir ücret. Ya bu benim başıma geldi diyor. Bana bu teklif ettiler. Ben de dedim ki işte üfürük. Üfürün üfürün. Bu benim ya diyor. Bir daha bakıyor, öbür tarafta yok.
Yani.
Öbür taraftan gelmemiş bir şey bu.
Evet.
Durup dururken burada var olan bir şey. Vay canına diyor ya. Allah da şunu söylüyor. İlk indirilen din İslam'dır. Tarih ne olursa olsun. Fark ettiniz mi mesajı?
Hı hı. Cinlere indirilen de aynı. O da aynı.
Hepsi İslam. Tarih.
Hepsi İslam.
Kur'an ne zaman indi? Ben sana söyleyeyim. kırk iki bin yıl önce
Bir yıl önce.
Oraya iniyor işte Kur'an.
Zülkarneyn'e indi. Hadi de ki Muhammed'e indi.
Değil.
Yok.
Tamam sen karışma be.
<laughs>
Aynen.
İndi.
Evet ya.
Değil, evet, evet.
Evet.
<clears throat> Ayet diyor ki bir ayet. Zikirden sonra Zebur'da diyor işte şunu varis kıldık falan diyor.
Ya, evet.
Şimdi Zebur, zikirden sonra Zebur ne? Zikir ne? Kur'an işte inen Kur'an yani.
Yani.
Evet, zikri koruyacak olan biziz diyor.
Daha, daha Tevrat bile yok ortalıkta.
Ya, ya.
Hiçbiri yok. Ama Kur'an var.
Sümerler tabletlerini, hani Sümer mitleri falan var ya, e, şeylerden alıyor o zaman.
Hı hı.
Bu olaylardan alıyor.
Bu arada oluyor. Avram var orada. Abraham yani. Abraham var.
Avram diyorlar zaten.
Abraham diyorlar.
Şey, E- Ebla tabletlerinde de var sanırım.
Evet.
Tabii tabii var.
Ebla'da da var.
Sen araba yeni geçti oradan. Nasıl oldu?
Kemal var içinde. Kamal. Kamal var, Kamal.
Kamal ha.
Kamal.
Selam selam.
Selam
Selam selam.
Selam
selam.
Selam selam.
selam.
İşi bağladın.
Demedim kaptan sen aradığında.
Gözün aydın, işi bağladı, şimdi nikaha koşuyorsun.
Daha bağlamadım canım. İlk görüşmede bağlanmıyor. Bir ikinci oluyor, üçüncü oluyor, dördüncü falan sözleşme ancak ya. Bu seneye düğün.
Yer değişelim istiyorsun.
dört Temmuz.
Peki ger- gerdek odası beğendiler mi?
Var ortada ama ben kalkayım nerede?
Çok beğendiler.
Bak gelin değil, gerdek odası.
<laughs>
Bazen kilitlerim onları, çıkarım.
Ha, diyorlar ki ay burası pek güzel. Bu nikahı burada kıyıp geçelim diyorlar. <laughs>
Çok da güzelmiş diyorlar.
Sahile gerek yok diyor. <laughs> Çok süslü ya.
Ya.
Ee, ben şimdi giyineceğim, tekrar gideceğim. Özür dilerim.
Şey, gece moduna giriyorsun.
İstediğiniz bir şey var mı?
Çok güzel bir şey giysene.
Tamam, ne istersin?
Böyle de güzel ya. Yellow Roses of Turkey, Turkey, Texas.
<laughs> Ay şu şeftaliden bir tane alırım.
Turkey, Texas. <laughs>
İçim yandı.
Allah.
Yok şey kızar yoksa.
Sen deli misin? O şeftalileri hala eliyle soydu bu adam için.
Nazım kızar şimdi. Yine benim şeftalilerim.
Ben de
<laughs>
Bundan al. Ye.
O adamın karısı için de yapar hala.
Hı, sana da koyarım.
Teyze otur dinlen istersen.
Dinlersin iki dakika.
E sen niye kalktın ki?
Üzüm de ye.
Ha, tamam peki.
Aşkım yapma. Ben de
Hepimiz kötü şeyler yapıyoruz.
Sesim yok, her şey var. Hafızam daha taze. Biraz unutkanlık var.
Maşallah.
Maşallah.
<clears throat> Ama bu ses benim değil.
Bu düzelecek kaptanım.
Bu ses benim yok değil benim bu ses. Cuma'ya da bir şey kalmadı.
Düzelecek Allah'ın izniyle inşallah.
Hı. Terler bitse, şunlar bir bitse hiç duyacak.
Devam ediyor mu şu an?
Oo, ıslak. Bu pamuk olmasına rağmen ıslak.
Senin yüzüne ben havlu vermiştim.
O ıslandı.
Merdivende,
Onun için mi?
Yatak ıslandı.
merdivende iki tane yedek havlu var hala.
Yok, yatak ıslandı. Bu emip duruyor zaten.
Hmm. Ay çok güzelmiş, teşekkür ederiz.
Halaya.
Afiyet olsun, bunu da ye. Soyarım ben daha.
Hala çok teşekkür ederiz halaya.
Ben daha şeye soyarım. Çocuğuma soyarım ben daha.
Ben de senden sonra kim gelecek diye merak ediyordum. <laughs> Hı. Hı. Yazık, şeye de acıyorum ya. Çok iyi bir çocuktu. Sizin üçüncünüz var ya, üçüncünüz.
Bunu kaybettik mi?
Ya bence değil de.
Yok, ben üçüncüden bahsettim. Eşinden bahsetmiyorum.
Üçüncüden. Üçüncüden. Ben de onu söylüyorum.
Üçüncü, eşler yüzünden karışık ortalık. Eyüp çok sever böyle gülmeyi ve sohbetleri, şu üzümden yemeyi. Ama tek de gelmek istemiyor.
Onlar evlendi mi?
Evlendiler aynen. Hı hı.
Resmi nikah kıydılar mı?
Kıydılar aynen. Nikah şahidi benle Rıfat oldu.
Hmm. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Mem bunu kaçırma Mem.
Yiyeyim.
Şunu.
Şeftali yedim, doydum.
Ama bir de bunun tadına bak, bir tatlılığına.
Üzüm de çok güzel. Fıstıkla da süper gidiyor.
Bak şeftali kurtardım. Kurtar.
Evet.
Bundan da ye, bundan da ye.
Aynen.
Fıstıkla da çok güzel gidiyor.
Hayır.
Yok yok lütfen hayır.
Ay yok, hayır.
Hayır.
Hayır lütfen hayır. Çok yedim.
Biz gece bir facia yaşadık. Saat ikide bir dikildik, o da bende.
Sabah karşı yatmışsınız siz de. Biz de sabah gittik eve.
Yatmadık. İkide bir uyandık diyorum. On ikide yattık, ikide kalktık.
Ne oldu? Ne faciası?
Sabah bağırsaklar düğümlendi. Yediğimiz bir şeye dokundu.
Aa şey.
Ha, ikinizin birden.
Hı.
O aşağıdaki tuvalette, ben yukarıdaki tuvalette.
Cırcır. Cırcır.
Yarım saat oturdum tuvalette. Bir aşağı indim, o da aynı durumda. Ne oldu bize dedik. Sabah yediye kadar hem bir şeyler yazdı.
Yediğiniz şeyler dokun.
Lahmacun.
Dokun.
Kurban eti. Bu sıralarda çok moda.
Ha.
Kurban etinden zehirlendik.
Tersimiz döndü sabaha kadar. <laughs> Ezan okundu, biz daha ayaktayız.
Geçmiş olsun.
Ama o arada ne yaptık onu da anlat. yedi saat ne yaptık?
İşte ya, yazı yazdık. <laughs>
Evet, yazı yazmışsınız bolca.
Yazı yazdık. Artık cep telefonunda yazı yazmanın kompedanı olmuş durumdayım. <laughs> Keşke WhatsApp bilgisayardan da yazılabiliyor olsa. Bilgisayarda WhatsApp programı olsa.
Daha kolay, değil mi? Daha kolay.
Evet, daha kolay ama yok.
Kurabiliyorsun onu bilgisayara rahatlıkla.
WhatsApp mı? Bana yardım etsene.
E, tabii ederim, yaparız onu,
WhatsApp.
WhatsApp indirilebiliyor bilgisayara tabii.
yapalım.
Ee,
Bilgisayara indiriyorsun. Ondan sonra şey... e, Ha, Macintosh bilmiyorum nasıl yapıldığını.
Macintosh ama benim. Olur değil mi?
Ha, yapılıyor da nasıl yapıldığını ben bilmiyorum yani.
Ha, indirme programı varsa indirir.
İndirirsin, e, telefonda bir tarama yaptırıyorsun.
İndirme programı var mı?
Yani orada çünkü on parmak yazıyorum.
Barkod geliyor ya.
Tıkır tıkır tıkır. Bunda seçiyorum. Bir o, bir o, bir o, bir o böyle bakıyorum.
Tabii. Çok, çok daha kolay.
Elim kayıyor.
Ben WhatsApp'tan yazıyorum ya sana bazen yazarım.
Bir dene şeyden.
Hep bilgisayardan yazıp gönderiyorum ben onu.
Ben de ne kadar hızlı yazıyor diyordum.
Yok, bilgisayardan yazıyorum çünkü.
Ay süpermiş ya.
Senkron mu oluyor sonra bilgisayarla şey?
İndiriyorsun ya, açtığın zaman telefonda bir şey vardır.
İstediğin bir şey var mı kaptanım?
Onu taratıyorsun, yapıyorsun.
Yok kaptanım.
Ben giyinmeye geçiyorum içeriye.
Çok basit.
Kaptanım.
Efendim?
Yani normal site
Canım nedense bunun yanında peynir
Bizimkinde de mutlaka vardır yani okullarda
Getireyim
istedi ya.
da.
kaptanım hemen derhal.
Ama lütfen sepet peyniri olsun.
Sepet olsun tamam.
Nereye gittiler ya İbrahimler?
Esprisi biliyorsun değil mi? Sepet sepet peyniri sakın beni unutma.
Şimdi ben İbrahim'in yanına gideceğim.
Esprisi de bu.
Buraya geliyorum.
Gel şuna dikkat et.
Hatun'un yanına geliyorum.
Eh.
Bunu ic- icat edenden Allah razı olsun ya.
Amin.
Ne vantilatör ne antilatör, bu kantilatör ya.
<laughs>
Kan veriyor, can veriyor, cantilatör.
Can
Tam böyle.
Abi beğendim.
fırlatıyor.
Bunun adı cantilatör olsun.
Çok iyi. Bence de.
Can veriyor. Can veriyor.
Bence de can veriyor.
Hatta can tiratör değil mi?
Kantilatör hoşuma gel gitmedi. Hani ölüyorlar ya bunun karşısında bazıları.
Ee,
Yeni moda hastalık.
Çarpıyor yani.
Cantilatör daha iyi.
can katsın.
Ha, can. Cana can.
Osman'a anlatmak isterdim. Bu cam saray var ya. Bu cam saray. Bak hiçbir çaba yapmıyorsun. Normalde yürüyorsun. Yer çekimi sıfır ama uzay değil. Koşup yorulmak yok. <clears throat> Mesafeler sana geliyor. Bir cennetin parçası gibi. Yemyeşil, zümrüt, smaragd renginde ortalık. Şunu söylemek isterdim. Bak burada yeşile yapıştık. Bizim gibi daha başka kişiler de yeşile yapıştı. Bak Süleyman, bu da Belkıs. Burada yapıştılar yere.
Hı.
Demek istedim. <clears throat> Güzel yerler.
Belki hatırlar kaptanım belki.
O ölünce görecek orayı.
Onu Dabbet olduğu zaman görecek.
Ölmeden ölmek o bana mahsus bir şey.
Evet.
Başka yok.
Yok şey diyor, can can olduğunu belki görür diyorum. Eşref hatırlamadı ya.
Hatırlar, hatırlarsa bilir. Hatırlarsa bilir. Kafa attık birbirimize. Çünkü neden biliyor musun? Uzay orada yeşile yapıştığında gök ve yer kavramı yok.
Bir dilim şey düşürdüm yere.
Yani ben bakırım gök diyorum ya, orada o kavram yok. Buraya bakın gök.